Selam aleyküm çok değerli takipçilerim. Herkese hayırlı akşamlar. Her zaman hayırlı günler, hayırlı sabahlar diyordum ama bugün akşamlar diyeceğim. Ben bugün biraz domates aldım. Şöyle otuz kilo kadar var. Var otuz kilo. Onu salça yapacağım biraz. Hani melemenimi neyimi yaptım da. Biraz da dedim salça yapayım dedim. Biraz salça yapacağım. Mahinur'un Yaşantısının mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah herkese iyilik, sağlık versin Rabbim. Biz bayanların işi bitmiyor. Melemendir, sostur, kurudur, budur işte derken bir yazı daha tamamlamak üzereyiz. Rabbim sağlık versin, güle güle yedirmeyi nasip etsin. Bu arada tüm bayanlara da kolay gelsin. Yaptıklarını herkes güle güle yesinler kurban olduğum Allah sağlıklıca. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Gittim biraz domates hoşuma gitti. Gittim domates aldım. Biraz şu uzun sivri domates. Evde de kimse yok. Ben yalnız çekiyorum yine arkadaşlar. Biraz sivri domates, biraz ayaş domatesi. Sivri domates de Bursa domatesi. Ankara ile Bursa'nın domatesinden bir salça yapacağım, bakalım nasıl olacak, inşallah güzel olur. Bu sefer de bu videomda da sizlerle birlikte salça kaynatacağım. Ben getirdim. Şimdi daha yıkayıp ne yapmadım arkadaşlar. Şimdi temizleyeceğim, yıkayacağım. Doğrayacağım. Sabaha kadar dursun bunlar. Yarın halledeceğim Allah izin verirse. Şimdi sade yıkayacağım. Bir de domatesleri göstereyim dedim. Öyle işte arkadaşlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık versin. Akşam oldu saatte. Kaç? Heh. Yediye çeyrek var arkadaşlar saatte bak. Akşam oldu, bugün yapamam. Yediye çeyrek var saat. Yediye çeyrek var. Yemeğimi pişirdim, nohut yemeği pişirdim kuşbaşılı. Öyle işte arkadaşlar. Hadi bu videomda da sizlerle birlikte salça yapalım bakalım. Hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar ben domatesi doğradım. Domates dediğim gibi ya güzeldi. Şöyle ben hani ezik süzük bir domates almadım. Onları da yıkadım baktım. Bir hafta bekletsem evde yumuşayamayacak. Hani şimdi doğrayayım da dedim sabah da ezeyim, kaynatayım. Ama öyle olmadı, dediğim gibi olmadı. Ben de ne yaptım, doğradım. Yine benim şu tenceremle arkadaşlar.
Bu tenceremi doğradım, koydum. Şöyle bir taşa kaynatıyorum arkadaşlar. Birini kaynattım dışarıya. Leğene boşalttım. Leğene boşalttım arkadaşlar. Bu sabaha kadar şimdi bundan ikinci oluyor. Şunları da kaynatırım. Herhalde üç seferde kaynayacak. Bu sabaha kadar sıcağıyla iyice kabuğundan ayrılsın arkadaşlar. Sabah da süzgeçten güzelce elimle ezeyim. Süzeyim. Ondan sonra da ocağa koyayım. Kaynatayım arkadaşlar. Çünkü kabukları bayağı ayrılacak gibi değildi. Dedim ya, seçtim de aldım. Güzel idi domates. Bursa domatesiyle Ayaş domatesi. Ben de öyle düşündüm. Öyle bir fikir geldi aklıma. Tencerede birini hafif şöyle bir taşa kaynattım. O da güzel oldu. Kabuklarından ayrılıyor. Sabaha kadar daha iyi olur. Şunları da doğradıklarımı yıkadım güzelce. Doğradım temizce. Şimdi onu kaynatacağım. İşte tabii herkes yapıyor salça da. Ben de videomda bir renk olsun dedim. Bir de salça yapayım yaz ya. Bir de salça yapayım arkadaşlarımla dedim arkadaşlar. Allah güle güle yedirsin, sağlıklı yedirsin. Kurban olduğum Allah. Çok da eziyetli ama çok eziyetli. Karlı bir şey değil ama işte ev salçası olduğu için seviyorum ben bu işleri yapmayı da. Ha, hasta olmasam çok seviyorum bu işleri yapmayı arkadaşlar. Hadi sabah görüşelim arkadaşlar. Şimdi akşam ben onları da kaynatayım. Ağzını örteyim balkonda sabaha kadar güzelce yumuşasın. Yarın görüşürüz inşallah. Hayırlı sabahlar güzellerim, hayırlı sabahlar hepinize. Domatesi ben akşam yıkadım. Bir taşa da şöyle haşladım kabuğundan ayrılsın diye. Sabaha kadar da çok güzel olmuş, güzel bir kıvam almış. Güzelce ezdim arkadaşlar. Rondodan da geçirdim, daha güzel bir kıvam aldı. Herkese hayırlı cumalar bu arada, bugün de cuma arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Ben sabah oldu işte arkadaşlar, salçamı kaynatmaya başladım. Eziyorum, az bir şey kaldı, ezdim. Süzeceğim, azıcık süzeceğim de bak burada da bir yandan kaynıyor. Getir Niyazi. Bir taraftan da kaynıyor burada. Orada ezdiklerimi bunun üzerine ilave edeceğim arkadaşlar. Çok güzel kaynamaya başladı bura. Oraya ezildikçe, süzdükçe getirip buraya ilave edeceğim. Şöyle süzüyorum arkadaşlar. Süzgecimle şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi videomun açılışını ben dün yaptım da. Bu da işte bugün kaynatma faslı. Dün yıkama, temizle, temizleme faslıydı. Bugünkü de kaynatma faslı arkadaşlar.
Güzel olacak inşallah. Şöyle geçiyor arkadaşlar altına, bu çok güzel olur. Sonra koyu. Güzel bir domatesti bu. O yüzden aldım, yoksa salça yapacağımdan değildi. Tam salçalık domatesiydi. Böyle ezdim işte arkadaşlar. Süzdüm. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Hepinize kolay gelsin bu aralar. Tüm bayanların işleri yoğun dediğim gibi. Ben de sabah kalktım. Daha kahvaltı ne yapmadık. Kahvaltıdan önce bunu dedim halledeyim. Ondan sonra kahvaltımızı yaparız dedim. Güzelleri. Sizler ne yapıyorsunuz? Hepinize kolay gelsin. Bu arada tüm bayanlar iş yapıyor. Böyle eziyorum arkadaşlar. Şöyle altını sıyıralım. Daha süzeceğim onu. Ha. Sade göstermek için. Getir Niyazi. Bak arkadaşlar. Şöyle ez, süzdüğümü getirip getirip ilave edeceğim buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, süzdükçe getirip getirip ilave edeceğim. Bu kaynayıp azalacak. Bu kadar kalmayacak tabi de. Ne olursa. Benim dediğim gibi videomda bir salça videosu olsun dedim yani. Yoksa salça yaptığımdan değildi. Salça biliyorsunuz çok eziyetli. Ben tekrar bunu süzeyim arkadaşlar. Sonra görüşelim. Salçamız kaynıyor arkadaşlar. Güzel bir kıvam almaya başladı. Rengi neyi çok güzel, gül gibi oldu maşallah. Burada da yine dediğim gibi süzdüğüm. Ben bunu da ilave ediyorum. Tencerede azaldıkça bunu da ilave ediyorum. otuz kiloya yakın bir otuz kilo vardı yine de. otuz kilo kadar bir domatesti. Şurada da otuz kilo domatesin bir, bir tabak posası çıktı arkadaşlar. Bir tabak posa çıktı. İyice güzelce geçirdim. Hiç bir tane bırakmadım. Allah güle güle yedirsin. Böyle işte kaynıyor. Salça biraz eziyetli biliyorsunuz. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Çok yoruldum, hem de az ne değil. Bak koyulaşmaya başladı. Ama güzel olacak.
Burada da çayımızı demledim. Kahvaltı yapacağız. Saat bu arada da onu on geçiyor. Anca bu zamana kadar hallettim işte. Şuradaki bulaşıkları neye kaldırdım? Yalandan şöyle yüzeysel bir aldım da sonra güzelce buraları temizleyeceğim salçadan sonra. İşi bitirebilirsem tabii. Mahinur'un yaşantısında işler bitmez. Eşim fasulye getirmiş, pazarda çalışıyor biliyorsunuz. Dün fasulye satmışlar. İyi fasulye sattığınız zaman getirin dediydim o da. Fasulye de çok güzel, taze. dört beş kilo kadar var dedi işte. Onu kahvaltıdan sonra onu da ayıtlayacağım, dileceğim, balkona sereceğim. Bizim balkonumuz çok sıcak, kurur. Kurutacağım, dolaba koymayacağım da bir ara getiririm ben yine dedi. Onu da dolaba korum arkadaşlar. Şurada da kahvaltımızı hazırladım. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızda da ne var? Birer tane yumurta haşladım. Yeşillik yıkadım. Maydanoz, dereotu, yeşil soğan, tere, reçel, zeytin, bahçemizin domatesleri, çeri domateslerimiz. Böyle de bir kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Domatesimiz de, salçamız da kaynasın. Çok yoruldum. Maşallah güzel kaynıyor. Hadi arkadaşlar salça kaynayınca görüşelim. Güzellerim, salçamız oldu. Şimdi tuzunu atacağım. Güzel bir salça oldu. Şimdi ne yapacağım ben? Şuraya şu kaşıkla altı kaşık kaya tuzu koydum arkadaşlar. altı kaşık kaya tuzu koydum. Şimdi bu tuzumu ilave edeceğim. Getir Niyazi. Nasıl sıçrıyor arkadaşlar, her tarafı batırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Altı kaşık şimdi biraz da bundan kaynayacak. Ama çok güzel oldu. Tadı, lezzeti. Mis gibi bir salça oldu. Allah güle güle yedirsin. Mahinur'un yaşantısından ev salçası, domates salçası. Mahinur'un yaşantısından. Şöyle. Kapağını tam açamıyorum arkadaşlar, sıçrıyor. Eğer bir açsam şapır şapır.
Elimize yüzümüze yapışacak.
Evet değil mi? Her yer salça oldu. Bir günlük iş çıktı bana. Yarın akşama kadar da mutfak temizliği yapacağım. Şimdi tuzuyla da pişirelim biraz daha. Uf, aha sıçradı yüzüme. Hmm.
Arkadaşlar bunu ben tam kıvamını alsın. Kapanışımızı da altını söndürünce yapalım hep beraber. Hadi. Salçamız oldu arkadaşlar. Salçamız oldu. Şimdi altını söndürelim. Kaynattık, bitti. Şunu şuraya koyayım. Şimdi nasıl bir işlem yapacağım arkadaşlar. Bak, güzelce bir salça oldu. Çok güzel kıvamında. Rengi ne mis gibi oldu. Kıpkırmızı. Şu tepsilere koyacağım arkadaşlar. Biraz da balkonda bekleteceğim iki üç gün güneşte. Güneşini alırsa daha bir ayrı lezzet oluyor. Çok güzel oluyor. Şöyle hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle aman kolum da nasıl ağrıdı. Şöyle tepsilere koyacağım. Güneşte bekleteceğim biraz da. Şu yeterli mi ki? Bir tane daha koyalım. Şöyle tepsilere koyacağım. Biraz da güneşte bekleteceğim. Güzel bir salça oldu. Allah güle güle yedirsin. Çok güzel oldu. Bunları şimdi ben güneşe çıkaracağım arkadaşlar. Birkaç günde güneşte bekleteceğim.
Bir tepsiye daha koyalım arkadaşlar. Bu yeterli. Üç tepsi yeter diyordum. Üç tepsi yeterli olmadı. Ben bunu daha güzelce sıyırdım kaşıkla. Şöyle dört. Her yer salça oldu. Her yer salça oldu arkadaşlar. Ben bunları şimdi güneşe götüreyim. Ya da böyle kapatalım isterseniz arkadaşlar. Ben tripodla çekiyorum bu sefer. Kimse yok evde. Salçamızı kaynattım. Tepsilere de koydum. Şimdi ben bunları güneşe koyacağım. üç dört günde güneşte bekleteceğim balkonda. Şöyle dört tepsi salça oldu. Çok da güzel oldu. Çok mis gibi. Şöyle dört tepsi oldu. Allah'ım güle güle yedirsin. Şu da tenceremiz. Güzelce sıyırdım da kenarları çıkmadı. Böyle işte arkadaşlar. Bugün bununla uğraştım. Güzel bir salça oldu. Ev salçası. Domates salçası evde nasıl yapılır? Bugün öyle bir salça yaptım arkadaşlar. Sizlerle beraber tabii ki. Yalnız yapmadım. Hep beraber yaptık. Ben bunları güneşe koyacağım. Balkonumuz güneş. Salçalarımızı balkonumuza koydum. Burada üç dört gün dursun. üç dört gün bekleteceğim. Çok güzel oluyor. Güneş ışığını aldığı zaman daha bir lezzetli oluyor. Şurada daha fasulyelerimi boş durmadım. Fasulyeleri de yaptım arkadaşlar bu arada. Fasulyeleri de güzelce kırdım, dildim, doğradım, masanın üzerine serdim balkona. Bu da burada kuruyor. Salçalarımız da burada. Güneşin ışığından belki güzel çıkmaz ama çok güzel oldu.
Burada üç dört gün tertemizce dursun. Güneş güzel alıyor bizim balkonumuz. Öyle işte arkadaşlar. Mahinur'un Yaşantısı domates salçası yaptı bu videosunda da. İnşallah bol beğenili bir video olur. Burada balkonumuz. Balkonumuzda manzaramız. Çok güzel manzaramız var arkadaşlar. Öyle işte. Böylece bir videonun daha sonuna geldik sizlerle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum.